Eve girmeyin.
Aynen aynen tepeden bakıyor. Eve girme Emre, yapma girme.
Beyler hepimiz iyi olalım ondan sonra.
Şu tepe ya şurası. İki tepeyi de almışlar.
Musab. Ha. Tamam.
Bir dakika abi.
Kim bu? Kimin baygını bu?
Bek bizim bizim bizim. Helal.
Ha.
Geldi geldi.
Abi alan bizde.
Alan evi alırsak biz.
Abi bu eve girmemiz lazım yoksa gider.
Evde alanı vurmamız lazım.
<laughs> Yunus. Gel. Eve kafa atacağım.
Oraya mı geliyor?
Aynen kafa atalım eve. Ev dolu mu hala?
Evde bir baygın.
Evde oğlum.
Ev baygın, ev baygın. Bas bas bas. Bas bas.
Beyler oyun artık girmemiz lazım.
Basın beyler, basın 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 basın.
Gir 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 gir.
Dikkat edin ha, dikkat edin. Birbirinizi vurmayın.
Abi adamlar var.
Bunlar geldi, bunlar arkamızdan geldiler.
Bak.
Yunus. Memo. At bombaları, at bombaları Yunus.
O
At, al beni, al beni Yunus. Yunus al beni.
Neredesin?
Arka bir baygın.
Burada.
Tamam tamam güzel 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 güzel.
Ay bomba buraya geldi.
Lan bomba. Bizim adam attı yanlışlıkla bomba.
Ben supportlayacağım, supportlayacağım.
Ah be arkaya pencere yok ya.
Abi kitini bassana, biz burada alandayız gibi.
Marked a location.
Aa.
Yunus, Yunus.
Ay şu kim ya? Yanlışlıkla attım ya.
Ben yapmıyorum bilerek.
Yanlışlıkla attım.
Öldü mü?
Ben kötü yanlışlıkla attım.
Memo adamı öldürdü.
Yapmayın abi.
Baygındı bir yerdeydi ya.
Yunus yukarıya.
Abi kitini bas da.
Ha tamam olsun.
Otomatik attım.
Tamam.
Abi burada en
Aldınız mı burayı, aldınız
Memo,
arkası Ersen
mı?
Memo, Memo.
bomba Abi şu köşeye
Tepe var kanka, tepe var.
Memo
bombayı
Aldınız ya.
baygın.
patlarlar.
Atıyorum atıyorum.
Evde mi adam?
Bomba geldi.
Sağa dikkat et, sağa dikkat et, sağda adam var.
Bombalar geliyor.
Gel gel gel. Dışarıda, dışarıda adam.
Tepe bayağı iyiydi.
Baygın var. Yunus bunlar alan dışı ha.
Yok yok abi dört kişiler ha. Sayıları var aynen.
Kafaya gelecek galiba.
Abi çok güzel Melih, çok güzel Melih.
Yunus gir alana. Yunus gidiyorlar.
Abi
Gördüm gördüm. Beyler bize destek Memo. Memo. Memo bayılmayın.
Mehmet abi alo. Mehmet abi alo.
Kapıyı açın, kapıyı açın, kapıyı açın.
Tamam tamam abi gel gel gel.
Bayılmıyorum, bayılmıyorum, bayılmıyorum,
Abi kapıyı aç.
Tamam tamam tamam.
bayılmıyorum.
Gel Yunus gel.
Beyler tutun orayı.
Çık çık gel yukarı gel Yunus.
Huh.
Abi alan bizde bak, bize gelecekler baba, alan bizde.
Aynen.
İyi.
Aynen
Abi alan
Abi elli saniye.
tamam çok güzel.
Alandayız, çok iyi.
Alsanıza bir yönü almaya çalışın hemen.
Ben basabiliyorum orada.
Aynen şunu altına alırsak çok zor.
Canı iyi olanlar.
Arabayla geliyorlar.
Süper. Oh.
Kafaya geldi ya.
kafaya geldi, kafaya geldi.
Haydi birini.
Musab durum ne?
Hadi yapma be.
Ha.
Abi solda bir baygın aldım.
Beyler. Ben safe'im. Ersin.
En sağ baygın. O sizi sıkan.
Ersin, Musab.
Geliyorlar.
Memo.
Geliyorlar.
Nerede?
Yığınla
Daha bitmedi.
Kanka bana kit bıraksana biraz.
adam geliyor.
Tamam, var var.
Kit ve boost bırak.
Ay ben kendime molotof attım. Kendime molotof attım. Adamları atacağım diye.
Yakın var mı? Çok yakın.
Kanka çok kar.
Burada burada benim olduğum kısımda beyler. Hepsi burada.
Adam var mı?
Hepsi burada.
Marked a location.
Abi bunlar bunlar
Hepsi bu kısımda. Bombalayın ha. Bombalayın burayı. Benim olduğum kısım. Bak baygınlarını alıyorlar. Küçük oda baygın dolu. Beyler küçük ev var ya.
yok bu arada bende.
Küçük evde baygınlar var. Memo.
Tamam bekle.
Sağdaki küçük evde kanka. Gir odaya. Memo gir odaya.
Hadi
Memo o bizden.
Ya
Ya hayır ya, hayır ya.
Memo.
Ölüyor ölüyor değil.
Bomba at, bomba atın oraya. Orayı bombalayın.
Soldan bir tane baygın var.
Orayı bombalayın. Memo alan, alan. Tamam çok güzel. Kanka üstten supportlarsın. Beyler hadi destek destek hadi.
Marked a location.
Beyler bir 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 burada burada burada.
Hadi beyler, hadi lan, hadi lan.
destek.
Burada burada. Karşıyı baydım ben. İki kalmış olabilir.
üç, iki ya da üç. Memo buradalar.
Abi bak alana düştü benim adam.
Kanka baygınlar içeri atla.
Bomba çek, bomba çek.
Atla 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 atla. Atla gir içeri. Çık dışarı Memo.
Yok da bas.
Hemen solunda adam var. Helal.
Helal.
Memo bekle. Bekle Memo.
De abi destek
Gör adamı.
Beraber oynamanız lazım.
versin içerideki.
İçerideki arkadaş kim? Destek versin. Memo sizin var mı?
Abi son bir galiba. Drop'taki baygın son bir, son bir.
Son bir son bir son bir. Aynen.
Son bir, son bir.
Abi adam gelsin içerideki yardıma gelsin.
Yar, e, içerideki kim ya?
Memo.
Yardıma gelsin. Memo'nun kanka canını bas da.
İçerideki bizden değil mi?
Tamam beraber oynayın.
beş saniye.
Sisliyor bak koşacak arkadaşlar.
Ha bindi gidiyor.
Araba araba araba.
Kanka çık çık. Adam kaçıyor.
Memo ikili oynasın.
Abi var.
Sağda adam var. Sağda adam var kanka. Sağda da adam var herhalde.
Ama bak.
Yo sağda yok abi, tek o.
Abi adam arabaya binince oynasaydınız ya. Ne zaman oynayacaksınız?
Helal be helal. Bravo abi.
Aldık mı?
Aldık aldık aldık.
Aa!
Harbi mi?
Aldık aldık.
Helal vallahi göremedim.
A- aldık aldık aldık.
Oldu işte bu be.
Aldık aldık. Son adamı indirdi. Helal Mert. Eline sağlık.
Ee, bir kişi mi kalmış ya?
Abi.
Abi.
Abi
Ulan Ersin bir saattir dinliyorum. Bir yırttın oğlum diyorum, gitti gidiyor
<laughs>
abi oğlum
herhalde. Ben bilmiyorum, sessiz kaldım.
Ya
bir vs bir kaldı lan en sonda.
ama kanka bak.
Harbi mi?
Allah izlemek istiyorum net yani ya.
Burada bak
Hadi hadi izleyeceğim.
İyi lan Fırat, helal lan.
ama şey dedim. Bak şey dedim. Kim kaldı dedim. Kimseden ses çıkmadı. Bak bizden bir kişi vardı. Başka kim kaldı bilmiyorduk.
Nasıl?
Aynen abi biz öldük.
E, kim kaldı?
Ya oğlum ben aklım gitti burada ya.
Ulan bir vs.
Seni açamadım.